Selam arkadaşlar. Bugün de sizlerle Dynamike'la iki maç oynayacağız. Gördüğünüz gibi 24 karakterimiz var ve Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemede görevlerde Dynamike'la 3 maç oyna 100 jeton veriyor. Ben bir maç oynadım. Şu anda 2 maç oynayacağız sizlerle. Maçımıza isterseniz başlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda haritamız iki tane Dynamike var. Şuradan şunu alalım. Şimdi Dynamike'ı almaya gidiyoruz. Şu anda ilk üçün içine girmemiz gerekiyor. Yani şurada pusuyoruz şu anda. Pusmamız gerekiyor şurada. Ama atıcı olduğumuz için arada ortaya girmiyoruz biz. Şu Dynamike'ı bir alalım. Buna fazla girmeye gerek yok. Şu an 8 kişi var. Şu boss'u, bu robotu alalım. 3 tane şey verecek. Aa, Primo, Primo, Primo. Primo yakın dövüşte çok iyi bir karakter olduğu için. Şu anda yenildik. Eksi 3 aldık. Ama öbür maçlarda alacağız. Şu anda yine tek hesaplaşma girdik. Şu anda çok sıkıştım. Hayır, çok sıkıştım. Oo, 524 canım. Alır mıyız? Aldık, aldık, aldık. Kaç? Ya alamadık. Şu anda 7 kişi kaldı. 6 kişi kaldı oyunda. 5 kişi kaldı. Şu anda süperimiz var. Süperimizi Nita ya da başka bir oyuncuya kullanacağız. Nita oradaymış. Nita'yı gördük. Nita'ya basıyoruz ultimizi ve işe yaramıyor. Şu anda ilk üçün içindeyiz. Kesin ilk üç ve bir maçımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ben size hemen görevlerden göstereyim. Bir maçımızı tamamlamak bulunmaktayız. Şimdi yine tek hesaplaşma giriyor. Oyunda biraz çıkıp giriyoruz da o yüzden. Şimdi yine tek hesaplaşma giriyoruz. Şu anda maçı alacağız gibi. Şu anda iki yüklüyüz daha. Ay. Orada Rico olmayacaktı. Rico olmasa almıştım da Rico'yu. Hayır, Bibi. Bibi'yi alamadık. He, bu arada Dynamike'ımız 6 ya da 7 seviye. Yenildik. Bir maç yapmak daha zorundayız. Şu anda bir maç daha yapacağız. Ve bunda kazanmak çok zorundayız. Kazanmak çok önemli bu maçta. Shelly. Shelly olmasa almıştım o kutuyu. Fazla kutu açılım videoları koymayacağım. Genellikle görev, böyle karakter çıkarma videoları koyacağım. Yenildik. Başka bir karakter olsa almıştım da onları. İşte Dynamike olunca biraz zor oynanıyor. Bu sefer de savaş topu girelim. Savaş topunda kazanma ihtimalimiz daha çok. Evet, kazandık bu maçta. Düşük kupa demedi. Karakterlerin kupasına göre verdiği için, düşük kupa dediği için. Karakterlerin o gelsin bu. Bul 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 bul. Bul. Primo Primo. Primo. Oraya bir tane ulti attık. Aldık mı? Shelly alamadık. Shelly alamadık. Shelly. Shelly'ni alacaktım ama.
Çok güzel, çok güzel yere ultimi attım. Çok güzel yere ultimi attım. Çok güzel. O Primo'yu almamız gerekiyor. Böyle alabiliriz sadece. Ve gol yedik. Ben gol atmam gerekiyor hemen. Kalemizin önü yıkılmasa iyiydi de. Çok güzel, çok güzel aldım. Çok güzel aldım. O alamadım. Ben de attım, attım, attım. Primo, Primo. Primo'yu alın. Alın Primo'yu. Hayır, bana zıplama Primo. Ya o niye gol girmez ya? O çok güzel. Hayır. Çok gol mü, gol mü? Değil. Gol mü? Oh, bu Daryl sayesinde. Daryl olmasa biz bitmiştik. Buradan topu hemen bir ulti basmam gerekiyor ve gol. Aldım. Shelly'yi kestim. Hayır hayır. Primo'nun ultisi olmayacaktı orada. Yeni uzatmalar. Hadi uzatmalar. Uzatmalar değil. Yenildik. Bir maç kazanamıyoruz ya. O zaman çift hesaplaşma girelim bu sefer. Gördüğünüz gibi şu anda 5 yükümüz var. Robot 7 yükümüz var. Hayır. Daryl.
Ya Derin'in arkadaşı doğmayacaktı orada. Tamam, 11 yükümüz var. Şu anda birinciyiz. İlk birinciyiz bak. İlk birinciye girdik şu anda. Kesinlikle girmiş bulunmaktayız. Şu anda bir maçımızda tamamladık yani. Yenilsek bile şey değil. Önemli değil yani. Aldık, aldık, aldık. Gel Shelly'yi de alalım. Shelly'yi de. Shelly de gel. Gel ben Shelly'yi de alayım. Ve maçımızı tamamlamış bulunmaktayız ve 100 jeton veriyor. Dynamike'dan da görevini tamamlamış bulunmaktayız. Ve videomuz burada bitmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.